Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Aa, Caroline, Caroline. Oturman lazım kız. Otur bakayım. Otur. Oynanmaz. Caroline. Olmaz. Aa, olur mu kız Caroline? Oynama kız. Birazdan ağlayacak.
Hor görmesinler. Sana kuşlara
Gelin dediğin
Ali,
Ali, oğlum bak ikinci defa evleniyorsun. Düşündün mü?
Abi, ben de düşünecek kafam kaldı. Nereden düşüneyim?
Bak, ilkinin günahı yok. Ama ikincisinin özrü olmaz. Bunu bil. <laughs> Oh be! Gül şöyle biraz be. Gül. Hadi içelim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Aslında bu altın parayı damat anasının koyması lazımdı ama Hasefe Hanım tenezzül buyurup gelmedi.
Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Hadi bakalım Caroline, ağla. Hadi hadi.
Bugün benim mutlu gün, ben neden ağlayacak?
Aa, olur mu kız öyle şey? Adettendir. Ağla bakayım. Annesinin bir tanesini.
Ben ağlamayacak. Ben dans edecek.
Aa, olur mu kız öyle şey? Aa, aa, olur mu Karolincim? Azıcık ağlayaydı iyiydi. Kız olmaz öyle şey.
Yüksek yüksek tepelere ev Kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Babamın bir atı olsa binse de gelse. Ademin yelkeni olsa açsa da gelse.
Allah'ım sen Cemile'ye kuvvet ver ya Rabbi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.